Düello! Yazı tura haritası dostum. Uzun zamandır Pam'in hiperi gelsin diye bekliyordum. Şimdi altınla Pam'in hiperini alacağım ve Pam'in hiperini aldıktan sonra borsacı Pam'le bir v üç yapacağım. Çünkü borsacı Pam'le hiç bir v üç yapmadım. Anan gücü dostum. Bu arada hiperinin ismi anne sevgisi. Rakipleri anne sevgisiyle seveceğiz. Mükemmel eğlenceli içeriklerimi kaçırmadan izlemek için abone ol butonunu patlat dostum. Savaş kartıma baktığımda gerçekten korkunç bir savaş kartım var dostum. Rakip tek karakterle oynamak zorunda kalacak. O da Edgar. Çünkü ben Pam'i Colt'a düşmem. Aynı zamanda Daryl da Pam'i almıyor zaten. Yani maç bende. Bu tabii profesyonel bir yorum. Eğer rakibin takımı biraz daha profesyonel bir takım olsaydı o zaman Pam'le Colt'u alırım demezdim. Bu arada ulti döngüsünü yanlış koymuş. Hiper döngüsünü yanlış koymuş. Colt'u birinci savaşçıya koymuş ve tek adam gibi karakteri Daryl. Onu da Pam'le alacağım. Daryl zaten tank ama tank değil. Çünkü tank özelliği yok. Tank özelliği olmayan bir savaşçıya tank demem. Yani hasar yediği zaman ultisi dolmuyor. Hadi bakalım dostum. Ama rakibin oyunculuğu da tabii çok önemli burada. Ben profesyonel yorumlar yapıyorum. Mesela Pam Colt'u alır ama profesyonel bir oyuncuysa mesela alabilirdi beni. Ben eğer şu an rakibin yerinde olsam ultimi doldurur ve salardım. Şu an ultimi de kullandım. Rakibin şu an salması için her şeyi yapıyorum resmen. Eğer salarsa bütün avantaj ona geçecek çünkü. Ama salmazsa kaybedecek. Yani salarsa bir kazanma şansı olacak. Daryl'ı salarsa. Ama şu anda inatla bana ulti dolduruyor. Aynı zamanda hiperim de doluyor. Ve ilk defa hiper kullanacağım çünkü biraz önce satın aldım. Bence Daryl'ın vuruşlarına bir düzenleme gelmeli. İki tane mermi atıyor. Yani bir tane atsa daha iyi olur. Ya da mermileriyle daha fazla hasar verse daha iyi olur. Yani daha az saçılsa. Bir tane düello spreyi basacağım. Bu arada ulti attığı anda aksesuar basacağım ve bütün mermilerini alacağım. Bastım aksesuarıma. Şu anda geri geleceğim. Mükemmel, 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 mükemmel. Ama kolay. Edgar Pam'in antisi bu arada. Sadece direnebilmek için bir aksesuarım var. O da çok işe yaramıyor. Edgar ulti kullanırsa hemen hiperli ultimi basacağım. Çünkü Edgar'ın da hiperi dolmuş olacak. Az önce hiper kullanmadı ya da kullandıysa şu an hatırlamıyorum. Hadi Edgar saldır artık dostum. Hiper şarj dostum. Kaçma. Aksesuarım gitti. on beş saniye olmadan bu sefer hiperli saldırırsa kesecek beni. Gelme, sakın gelme, sakın gelme, sakın gelme, sakın gelme. Yanlış oynadın. Nasıl bir avantajı kaybettin sen az önce var ya. İşte profesyonellik bu yüzden önemli. Hiperli ultim gerçekten bir işe yaradı mı bilmiyorum. Sadece kalkan veriyordu ama çok da önemli değil çünkü Edgar çok hızlı hasar veren bir savaşçı. Saldıramadığı için işe yarayıp yaramadığını öğrenemedim. Bu kostüm nereden geldi bilmiyorum ama borsacı Pam'le bir ve üç yaptım dostum.